Öncelikle herkese merhabalar. Biraz birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Denge üzerine konuşmak istiyorum. Bu gerçekten evet, birçok şeyi fark ediyorsun. Ben de birçok farkındalıklar yaşadım. Ama şimdi daha farklı şeyler deneyimliyorum. Birkaç danışanda fark edip sonra hayatın tüm genelinde fark ettiğim bir şey. Zaten bunları hep eğitimlerde, hayatımızda evet biz birçok şey öğreniyoruz ama onun kalbine inip farkındalığı olması çok farklı bir şey gerçekten. Bu da biraz zaman istiyor. Denge derken işte mesela bir eş, erkek işte karısını aldatıyorsa, sürekli işte kendi istek ve arzularını ortaya koyup arkadaşlarıyla hayatını yaşıyorsa, eşi de hiç kendini görmeyen, sadece bu hayatta işte çocukları için ya da işte ailesi için, bunun için çalışan, çabalayan bir kişi ise aslında bu kişi, kadın kendini aldattığını, yani kendini hiçbir şekilde görmediği için kendini hangi alanlarda aldatıyorsa, yani işte kendini hiçbir şekilde görmüyor, fark etmiyorsa eşi tarafından da böyle bir deneyime maruz kalıyor. Burada kötülüğü yapan kişi evet kötü mü? Evet, o kötü. Yani o Allah katında vermesi gereken günahı ya da işte neyse bu. Bu ayrı bir mesele. Ama burada benim gerçekten birçok şeyi böyle hani yüzüne bakarsın, sarışın, esmer, işte bilmem ne diye yorum yaparsın ya, bunun direkt gerçekten yerine oturuyor. Şöyle bir baktığım zaman çevremde ve kendi hayatımda. Yani hayatınızda hangi konularda dengesizlik varsa, diyelim ki işte kadınlar kocalarından böyle bir şey yaşıyorsa, burada bir dönüp bir kendine bakması gerekiyor. Yani sürekli o eşini eğer şikayet ediyorsan bir dönüp kendine bakman gerekiyor. İşte eşim çalışmıyor diyorsan bir dönüp kendine bakacaksın. Demek ki sen çok çalışıyorsun ki o da çalışmıyor. Yani orada bir yine denge sağlanıyor. Eril dişil dengesi. Bundan bahsetmek istedim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.